Merhaba arkadaşlar. Bugün bir e, yine tamir videosuyla karşınızdayız. yedi yıllık bir vantilatörümüz vardı. RAKS marka. E, şu ön tarafı var da video başlamadan önce söktük. Aldığımızda gayet güzeldi. Yalnız her yıl biraz biraz yavaşlamaya başladı. Şu anda göstereyim size. Biri açtığınız zaman bakın nazlanarak dönüyor. Hatta aynısından bir tane daha vardı. O e, üzerine birkaç defa vurmadan dönmüyor. Yani üçe bile getirdiğiniz zaman neredeyse bir gibi çalışıyor. Kendini zor soğutuyor diyelim tabiri caizse. Şimdi bunun aslında çok basit bir çözümü var. Ee, şimdi onu göstereceğiz size. Ee, on liraya kendiniz tamir edebilirsiniz. Hiç boşuna çöp atmayın vantilatörünüzü. Ee, yenisi gibi, yeni sıfır almış gibi e, olacak, garanti ediyorum. Evet arkadaşlar, başlayalım. Şimdi demiştik ön kapağı daha önce söktük işe başlamadan önce. Şimdi şuradaki tak sök, bu terstir. Sök tarafına çevirin, sıkışmış da olabiliyor. Evet, pervane zaten kolayca çıkıyor. Çok yakına gelme oğlum. Şuraya koyalım. Şunu da yine aynı şekilde bakın bir tane sök tak yeri var. Ee, söke doğru çevirelim. Evet, şu kapağı da alalım. Kaybetmeyecek şekilde bir yere koyalım. Şimdi bakın. Şurada iki tane vidamız var. Ha, biz RAKS'ı tanıtıyoruz ama çoğunlukla zaten mantığı aynı. Sağına soluna bakın, bir yerlerde vidalarını göreceksiniz. Ha, bu arada fişini çekmeyi unuttuk. Aman aman çok önemli. Fişini önce bir çekin. Yoksa kızarmış ekmeğe dönebilirsiniz. Evet, şu iki vidayı alalım. Bir dakika, şu tarafa geçeyim. Tersinde kaldı. Evet, iki vidayı söktük. Şurayı şöyle çıkaralım. Evet, gördüğünüz gibi motor bölümü ortaya çıktı. Şu üst kapağı da, şimdi şu zımbırtısı var. Bu dönmek için kullanılabiliyorsunuz. Bunu sökmemiz gerekiyor. Yani birçoğunda asılınca geliyor da kolayca çıktı bizimki. Bazılarının şu içinde vida olabiliyor. Dikkat edin. Bir tane de arka tarafında vida var. Şöyle gösterelim.
Evet, şunu da çıkardık. Gördüğünüz gibi kapak kolayca çıktı. Şu an motorumuz ortaya çıktı. Şuradan hemen e, şu alt bağlantıdan ayırmak için şunu gevşetirseniz şu alt bağlantıdan da çıkar. Evet. Şimdi gel oğlum şöyle yere. Şimdi şöyle yere alalım. Bakın parçamız şu. Şimdi ben size gösterdim. Hani yavaş dönüyor ama dediğim gibi bir aynısından bir tane daha vardı. O dönmeyi tamamen bırakmıştı. Ee, birkaç kere şöyle tokatlayınca çok da yavaş olsa dönmeye başlıyordu. Şimdi bakın şu parçamızı <clears throat> şöyle sökelim. Evet. Söz konusu parçamız bu. Gördüğünüz gibi. Kondansatör diye geçiyor. Şimdi bu parçayı biz e, nerede aldığımız yenisi? Şu parçayı aldık. Yani e, birebir aynı değil. Elektronikçiye sorduk ama işte iş göreceğini söyledi. Gördüğünüz gibi bakın burada bir buçuk ve dört yüz yaz, dört yüz elli yazıyor ama aldığımızda ise iki nokta iki U F iki yüz elli V yazıyor. Ee, hani diğer vantilatörümüze taktık. Diğer vantilatörümüz işe yaradı. Çalıştı. İlk günkü gibi hızlandı. Şimdi buna da aynısını yapacağız. Şuradan evet yan keskimizi bulalım. Evet, şuradan keselim. Başka şeyimiz yok. Çaremiz yok. Evet, eskiyi çıkardık. Gördüğünüz gibi yan yana koyalım. Eskisi ve yenisi. Biraz daha küçük. Bir de bunun e, vida yeri yok da biz sıcak silikon kullanarak yapıştıracağız. Evet, şöyle yapalım. Şurayı biraz açalım. Şimdi benim şöyle kolayca kullandığım bir yöntem var. Çakmak kabloların ucunu yakarız. Evet, şimdi bu parçayı, yeni aldığımız parçayı buraya lehimleyeceğiz. Evet arkadaşlar, yeni parçayı lehimleyeceğiz. Şimdi havyamızı ısıttık daha önceden. Ha, lehimde de çok iyi değiliz. Amatörüz ama olduğu kadar.
Dur dur. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci bacağı lehimleyelim. Ee, bu kondansatörler yönsüz. Yani artı eksi gibi bir şey yok. Güzelce lehimleyin. Dediğim gibi biz amatörüz lehimde ama işimizi görecek kadar yapıyoruz. Kalın malın ne olursa oluyor artık. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi bunun vidası yok yeni aldığımızın. O yüzden sıcak silikon kullanarak yapıştıracağız. Dur dur. Evet arkadaşlar, güzelce yapıştırdık. Yani sıcak silikon kullandık. Bayağı da sağlam oldu gözüküyor. Ee, şimdi bir de son olarak hazır açmışken bir yağlayalım dönen aksamlarını. Onun da faydası olabilir. Biz e, genel amaçlı yağlayıcı sprey, sıvı gres yazıyor. Böyle bir şey kullanıyoruz. Yani V D kırk falan da iyi de çok kullanmanızı önermiyorum. Çünkü V D kırk kullanıldığı zaman sonrasında çok toz topluyor. Daha beter oluyor. Ee, yağlayıp tekrar toplayacağız. Ondan sonra yine bir e, son halini videosunu çekeceğiz. Evet arkadaşlar, dönen aksamı da güzelce yağladık. E, şimdi tam tersi, söktüğümüzün tam tersi birleştirmeye başlıyoruz. Sökelim. Şurayı sıkılayalım. Evet, öncelikle şunu takmamız gerekiyor. Ee, şurayı şöyle üstten alın. Evet. Sonra şu ön panel.
Ters.
Evet, şurada iki tane vidamız vardı. Şuraya denk gelmiş mi bakalım. Şöyle hafif oynatırsak evet denk geldi. Bunu sen sadece çek. Yardım et demiyorum. Dur dur. Evet arkadaşlar, toplamaya devam ediyoruz. Vidalarımızı taktık. Şu ön kapağı takalım. İçine gir oğlum.
Ya dişleri gösterdim buraya gitti.
Şurada evet up yazıyor, yukarı gelecek. Tahmin edersiniz üç tane diş var zaten. Şimdi pervanemizi takalım.
Bu şey ters, unutmayın. Zaten üzerinde yazıyor. Evet, en son şu yüzü takalım. Bunu şöyle RAKS yazısını şeye getirelim. Burada işte oğlum. Evet arkadaşlar, vantilatörümüzü toparladık. Şimdi bakın aradaki farkı göreceksiniz. İlk halini hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Hatırlamıyorsanız videonun başına bakın. Şu an hızı resmen iki katına çıktı. İlk alındığı kadar hızlı hale geldi. Evet. Videonun başına biliyorsunuz nazlana nazlana dönmeye başlıyordu. Şu an normale döndü. Parçayı biz elektronikten on liraya aldık. Ee, hani dayanıklılığı ömrü konusunda bir şey söyleyemem. Sıradan bir elektronikten aldık. Üzerinde marka falan yok. Ama şimdilik sorunumuzu çözdük. Tekrar olursa artık tekrar alır takarsınız. Evet arkadaşlar, faydalı olabildiysek ne mutlu bize. İyi günler.